Hocam ayaklarınıza sağlık.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri görmek beni son derece mutlu etti. Ağlamasın, bir gün gelirim yanına, cananım o. Üzülmesin, ağlamasın, bir gün gelirim yanına, cananım oy. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın. Neler var, gülüm oynadım, ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. İleri, ben kimi sevmişim senden ileri. Zaman sever günden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri. Beraber.
Ameliyat oldum. Hayatınızda neler değişti? Onları da öğrenmek istiyorum.
Hiçbir şey değişmedi. Ne değişecek ki? Sabır. Her şeyin mutlaka çok zor bir ameliyat benim için. Çok zor bir ameliyat. Ama sabır her şeyin ilacı. Sabrettim. Hastanede de sabrettim biliyorsun. Yani 2 ay yattım şeyin doktorumun yanında.
Klinikte doğru. Doğru.
Ama çok başarılı, çok güzel oldu.
İyiyim Allah'a çok şükür. Bir kadının kendine her zaman için bakmalı. Hele sanat camiasında, değil mi? Haliyle yaş gidiyor. Bir şeyler çökecek mutlaka. O şey, tabiat kanunu.
Doğru.
Onun için onu önlemini almak, halkıma daha güzel gözükmek için gayret ettim. Tabii ki bir kadın her zaman için ister güzel olmak.
Tabii.
Ben mutluyum. Önemli olan mutlu olmak.
Kesinlikle.
Sahnelere devam.
Tabii, tabii. Şimdi bir de koro kurdum Ödemiş'te. Önümüzdeki ay konserimiz de var. Çok güzel adıma bir defile olacak. Büyük hazırlıklar var Ödemiş'te.
Bedia Hanım tabii bize estetik ameliyatı oldu ama Bedia Hanım şu an bizim yanımıza misafirimiz olarak geldi. Kendisine öncelikle çok teşekkür ederim. Bedia Akartürk, Türkiye'nin Türk halk müziği sanatçısı olarak söylersek bana göre bir numarasıdır. Gelmiş geçmiş en büyük sestir. Onun bizi ziyaret etmesi, bizim kliniğimizin 20. kuruluş yıldönümü dolayısıyla bize misafir olması bizim için bir onurdur. Kendisine hoş geldiniz diyorum huzurunuza. Sağ olsun bizi kırmadılar.
Hoş bulduk. Evet, soruyor.
Zaten güzeldiniz. O güzellik biraz daha canlandırıldı o kadar. Bizim yaptığımız o.
İleriye yatırım.
İleriye yatırım. Evet, evet, ileriye yatırım.
<laughs> Tabii Allah sağlık verirse.
Tabii. Ve bu FBM denilen klinik önce Samsun'da çok tanınacak dedik, tanındı. Sonra da sadece Türkiye, Samsun'da değil, Türkiye'de tanınacak. Sonra Türkiye'de yetmez, dünyada tanınacak dedik. Böyle bir hayal kurduk. Ve bu hayal gerçekleşti, şükürler olsun Allah'a. Bu hayalin gerçekleşmesinin en büyük faktörlerden bir tanesi, arkadaşlar da söylediler. Sevgili eşim Sevgi'ye, gerçekten Sevgi Akbaş'a şöyle bir açtık, alkış rica edelim. Çünkü gerçekten hani derler ya her başarılı erkeğin arkasında, ya bu boş bir laf da değil. Bir şeyleri başardığımsa gerçekten o kendime zaman ayırabilmem, düşünebilmem, rahat düşünebilmem için mutlaka büyük bir desteğe ihtiyaç oluyor. Ve bu yakındaki olabilecek en büyük destek ise eşiniz oluyor. Ve Sevgi bunu gerçekten fazlasıyla verdi. Ve bu böyle bir başarı varsa bu başarıda en büyük pay sahibi oldu. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. 10 yıl dedik şey ama 15 yılda ayrı bir tabii. 15 yıl bir kurumda sebat etmek, çalışmak gerçekten çok güzel. Kendilerini kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah onlarla 20. yılda buluşacağız. Evet.